Esenyurt'ta bir hafta içerisinde aynı noktada altı ayrı kaza yaşandı. Yaşanan kazalar sonrasında çevredeki işletme sahipleri duruma isyan ederken o anlar saniye saniye kameralara yansıdı.
Dün e, araba yukarıdan gelirken yine takla attı. Her gün burada zaten sabit kazalar oluyor. Yine e, sabah dörtte e, kafası güzel e, güzel e, yine dükkanıma girdi. Tartışmak istemedim. Geliyordu, tartışıyordu, bağırıyordu. Sessizce dedim kardeşim dükkanım maliyetini şeyini yap. Hiç ses çıkartmadım. Yine bastı kaçtı gitti. Polisi de aramak istemedim. Zaten bir hafta içerisinde kasis yaptığı halde e, altı yedi tane kaza olmuş. Hep ölümden dönüyorlar. Yaralı yoktu çok şükür. Hiç kimse bir şey olmadı. Ee, yine o da aynen kasise hızlıdan vurdu. Ara taksinin arkasına vurarak zaten o da takla atarak gitti.